Beden Eğitimi ve Oyun Eğitimi 2024-2025 Final Soruları. 1. Öğrenenler, oyun yoluyla öğrenirken ve insanlarla, fikirlerle, malzemelerle veya mekanlarla etkileşim kurarken seçim, merak ve haz yaşarlar. Aynı zamanda, biri için eğlenceli olan bir şey, bir başkası tarafından oyun olarak deneyimlenmeyebilir. Her öğrenme oyunu içermek zorunda değildir ve oyunun her anı önemli bir öğrenmeyi gerektirmez. Yukarıdaki ifade oyun pedagojisinin hangi temel ilkesini açıklamaktadır? A. Eğitsel bir amaç ile oynamak. B. Seçim, merak ve haz deneyimleme. C. Yetişkinler için oyun oynayarak öğrenme kültürü geliştirmek. D. Öğrencilerin oyun yoluyla deneyimlerini yansıtması. E. Sınıf içindeki ve dışındaki yaşamı birbirine bağlamak. Cevap B. Seçim, merak ve haz deneyimleme. Metinde oyun yoluyla öğrenmenin temel unsurları olarak seçim, merak ve haz duygularının yaşandığı vurgulanmaktadır. Bu, doğrudan seçim, merak ve haz deneyimleme ilkesini açıklamaktadır. 2. Aşağıdakilerden hangisi klasik oyun kuramlarından biri değildir? A. Ego kuramı. B. Lewin kuramı. C. Rahatlama kuramı. D. Öncül deneme kuramı. E. Bağlantı kurma kuramı. Cevap B. Lewin kuramı. Rahatlama kuramı, öncül deneme kuramı gibi kuramlar, oyunun amacını açıklamaya yönelik klasik oyun kuramları arasında yer alır. Lewin kuramı ise bir oyun kuramı olmaktan çok, bireyin davranışını çevresiyle olan etkileşimi içinde açıklayan bir psikoloji kuramıdır. 3. Aşağıdakilerden hangisi eğitsel oyunun yönetilmesinde dikkat edilmesi gereken hususlardan biridir? A. Oyunda gruplar veya çiftler oluşturulurken fiziki güç olarak denklik sağlanmalıdır. B. Öğretilecek oyunu rahatça öğrenebilmeleri için, öğrenciler, çok resmi olmamakla birlikte bir düzene sokulmalıdır. C. Oyunun yapısına göre varsa grup liderlerinin veya ebenin görevleri açıklanmalıdır. D. Oyun tanıtılmadan önce oyun materyalleri hazırlanmalı ve oyun öğretilirken kullanılacak araç gereç tanıtılmalıdır. E. Oyun tanıtıldıktan sonra anlaşılmayan husus var mı sorusu sorulmalıdır. Cevap A. Oyunda gruplar veya çiftler oluşturulurken fiziki güç olarak denklik sağlanmalıdır.
Eğitsel oyunların etkili bir şekilde yönetilmesi için dikkat edilmesi gereken birçok husus vardır. Bunlardan biri, gruplar oluşturulurken rekabetin adil olması ve kimsenin dışlanmaması için fiziksel güç açısından denklik sağlanmasıdır. 4. Aşağıdakilerden hangisi lokomotor becerilerinden biridir? A. Yuvarlama. B. Zıplama. C. Fırlatma. D. Zıplatma. E. Yakalama. Cevap B. Zıplama. Lokomotor beceriler, vücudun bir noktadan başka bir noktaya yer değiştirmesini sağlayan hareketlerdir. Zıplama, bu tanıma uyan temel bir lokomotor beceridir. Fırlatma, yakalama gibi beceriler ise nesne kontrol becerileridir. 5. Aşağıdakilerden hangisi temel motorik becerilerimizden biri değildir? A. Kuvvet. B. Sürat. C. Bağlılık. D. Hareketlilik. E. Dayanıklılık. Cevap C. Bağlılık. Temel motorik beceriler, kuvvet, sürat, dayanıklılık ve hareketlilik yani esneklik gibi fiziksel yetenekleri kapsar. Bağlılık ise fiziksel bir beceri değil, psikolojik bir özelliktir. 6. Oyun pedagojisinde temel ilkelerin çoğu hem çocuklar hem de yetişkinler için geçerlidir ancak bazıları özellikle yetişkinlere yöneliktir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi özellikle yetişkinlere yönelik bir ilkedir? A. Oyun ve okul arasındaki paradoksları toplu olarak incelemek. B. Sınıf içindeki ve dışındaki yaşamı birbirine bağlamak. C. Seçim, merak ve haz deneyimleme. D. Öğrencilerin oyun yoluyla deneyimlerini yansıtması. E. Eğitsel bir amaç ile oynamak. Cevap A. Oyun ve okul arasındaki paradoksları toplu olarak incelemek. Oyun pedagojisi ilkelerinin çoğu hem çocuklar hem de yetişkinler için geçerli olsa da, bazıları özellikle yetişkinlere yöneliktir. Oyunun ciddi kabul edilen okul veya iş ortamı ile olan çelişkilerini yani paradokslarını analiz etmek, yetişkinlerin oyun yoluyla öğrenmeye yönelik ön yargılarını kırmayı amaçlayan ve özellikle onlara yönelik bir ilkedir.
7. Aşağıdakilerden hangisi kurallı oyunun sportif oyunun özelliklerinden biri değildir? A. Kuralları standarttır. B. Katılımcıların görevleri bellidir. C. Sadece yeteneklileri kapsar. D. Yarışma ya da müsabaka faaliyetlerini kapsar. E. Katılımcıların amaçları bellidir. Cevap C. Sadece yeteneklileri kapsar. Kurallı veya sportif oyunların standart kuralları, belirli amaçları ve katılımcılar için tanımlanmış görevleri vardır. Bu oyunlar yarışma içerebilir ancak sadece yetenekli kişileri kapsamaz, her seviyeden insanın katılımına açık olabilirler. 8. Olgunlaşma ve öğrenme sonucu bireyin belli davranışları yapabilecek duruma gelmesi kavramı ile ifade edilmektedir. Yukarıda verilen boşluğa aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? A. Dayanıklılık. B. Hazır bulunuşluk. C. Psikomotor beceri. D. Büyüme. E. Gelişim. Cevap B. Hazır bulunuşluk. Bir bireyin belirli bir davranışı veya beceriyi gerçekleştirebilecek olgunluk ve öğrenme seviyesine ulaşmış olması durumu, hazır bulunuşluk kavramıyla ifade edilir. 9. Bir noktadan bir noktaya gitmek için vücudun başvurduğu hareketlerdir. Tanımı aşağıdaki kavramlardan hangisine aittir? A. Sosyal beceri. B. İnce motor beceri. C. Lokomotor beceri. D. Psikomotor beceri. E. Lokomotor olmayan beceri. Cevap C. Lokomotor beceri. Verilen tanım, vücudun bir yerden bir yere hareket etmesini sağlayan koşma, yürüme, zıplama gibi lokomotor becerileri açıklamaktadır. 10. Faaliyetlerin sonucu ortaya konulan bir performanstır. Sporcunun kendisini en yüksek hızla bir yerden bir yere hareket ettirebilme yeteneği ya da hareketlerin mümkün olduğu kadar yüksek bir hızda uygulanması yeteneğidir. Yukarıdaki ifadeler ile aşağıdaki kavramlardan hangisi tanımlanmıştır? A. Beceri. B. Kuvvet. C. Dayanıklılık. D. Sürat. E. Hareketlilik. Cevap D. Sürat. Metinde verilen tanım, bir sporcunun kendisini veya uzuvlarını mümkün olan en yüksek hızla hareket ettirebilme yeteneği olan sürat motorik özelliğini tanımlamaktadır.
11. Aşağıdaki açıklamalardan hangisi hareket etmenin bireyler üzerindeki anlatımsallık fonksiyonunu açıklar? A. Hareketlerle duygularını aktarabilmek ve bu deneyimi geliştirebilmek. B. Kendi başına üretebilmek, bedenini kullanarak bir şeyler ortaya koymak. C. Yorgunluk stresi, fiziksel kapasiteyi bilmek, performansı artırmak, kendi kendini telkin etmek ve dış çevreye uyum sağlamak. D. Zevk, mutluluk, hüzün, yorgunluk gibi duyguları hissetmek, hareketliyken tecrübe edinmek. E. Kendisini diğerleriyle kıyaslayabilmek, rekabet etmek, zaferleri sindirebilmek, yenilgiyi kabullenmek. Cevap A. Hareketlerle duygularını aktarabilmek ve bu deneyimi geliştirebilmek. Hareketin anlatımsallık fonksiyonu, bireylerin dans, jest ve mimik gibi bedensel eylemler aracılığıyla duygularını, düşüncelerini ve hislerini dışa vurabilmesi ve bu yolla kendini ifade edebilmesidir. 12. Genellikle bir dizi kuralı takip ettiğiniz ve bir rakibe karşı kazanmaya çalıştığınız beceri, bilgi veya şans içeren bir aktivitedir. Genellikle eğlenmek için oynarız ancak aynı zamanda eğitici bir işleve de hizmet edebilir. Yukarıda boş bırakılan yere aşağıdaki kavramlardan hangisi getirilmelidir? A. Rekreasyon. B. Aktivite. C. Oyun. D. Skor. E. Kültür. Cevap C. Oyun. Metinde boş bırakılan yere gelmesi gereken kavram oyundur. Tanımda, oyunun kurallar içeren, rekabete dayalı, eğlence veya eğitim amaçlı bir aktivite olduğu belirtilmektedir. 13. Aşağıdakilerden hangisi eğitimde eğitsel oyun uygulamalarının faydalarından biri değildir? A. Öğrencilerin duygusal gereksinimlerini karşılar, öğrencilerin sakinleşmesine etki eder. B. Öğrencilerin eğitim sürecine aktif katılımını sağlar. C. Öğrenilen bilgilerin eğlenceli bir ortamda tekrar edilerek daha kalıcı olmasını sağlar. D. Öğrenciler arasında rekabete dayalı sorunlar yaratır. E. Daha önce öğrendikleri bilgi, beceri ya da yeteneklerini kullanmalarını sağlar. Cevap D. Öğrenciler arasında rekabete dayalı sorunlar yaratır.
Eğitsel oyunlar öğrencilerin derse aktif katılımını, kalıcı öğrenmeyi ve duygusal ihtiyaçların karşılanmasını sağlar. Öğrenciler arasında rekabete dayalı sorunlar yaratması ise bir fayda değil, oyunun yanlış yönetilmesi durumunda ortaya çıkabilecek olumsuz bir sonuçtur. 14. Aşağıdaki açıklamalardan hangisi çağdaş oyun kuramlarından biri olan Jean Piaget'in kuramını açıklamaktadır? A. Yalnızca zekayı geliştirerek hayal gücünün ve sosyal ilişkilerin ortaya çıkabileceğini savundu. Yapılandırılmış bir ortamda özgürlüğü vurguladı. B. Oyunu, çocuğun olayı tatmin edecek şekilde düzeltmek veya ustalaşmak için daha önce yaşanmış bir travmatik olayı tekrar tekrar çözme mekanizması olarak tanımladı. C. Ona göre oyun, çocuğun iş dünyasında büyümesine yardımcı olduğu için işten ayrı olmalıdır. Çocuklar yetişkin olduklarında artık oynamak yerine mesleklerinden eğlence ararlar. D. Anlamlı ve gelişimsel olarak uygun bir şekilde yapıldığında, oyunun güçlü bir eğitim kaynağı olabileceğine inanıyordu. E. Oyunu çocuklarda zeka gelişiminin ayrılmaz bir parçası olarak gördü. Onun oyun teorisi, çocuk olgunlaştıkça çevresinin ve oyununun daha fazla bilişsel ve dil gelişimini teşvik etmesi gerektiğini savunuyordu. Cevap E. Oyunu çocuklarda zeka gelişiminin ayrılmaz bir parçası olarak gördü. Onun oyun teorisi, çocuk olgunlaştıkça çevresinin ve oyununun daha fazla bilişsel ve dil gelişimini teşvik etmesi gerektiğini savunuyordu. Jean Piaget, oyunu çocukların zihinsel gelişiminin temel bir parçası olarak görmüştür. Onun kuramına göre, çocuk bilişsel olarak olgunlaştıkça oynadığı oyunlar da daha karmaşık hale gelir ve bu oyunlar da bilişsel gelişimi daha fazla teşvik eder. 15. Aşağıdakilerden hangisi beden eğitiminin engelli öğrenciler için faydalarından biri olan güven ve refahtaki zihinsel gelişmeler kapsamında ele alınmaz? A. Genel ruh halini ve iyilik halini iyileştirir. B. Özsaygıyı geliştirir. C. Kaygı, stres ve depresyonu azaltır. D. Başarı ve güven duygusu kazandırır. E. El-göz koordinasyonu ve esnekliği geliştirir. Cevap E. El-göz koordinasyonu ve esnekliği geliştirir. Engelli öğrenciler için beden eğitiminin zihinsel faydaları arasında ruh halinin iyileşmesi, özsaygının artması, kaygının azalması ve başarı duygusu kazanılması yer alır. El-göz koordinasyonu ve esnekliğin gelişmesi ise zihinsel değil, fiziksel ve motor beceri alanına giren bir faydadır.
16. Aşağıdaki tanımlardan hangisi oyun kavramının karşılığıdır? A. Belirli bir amacı olan sağlık, eğlence, eğitim ve benzerleri, kurallı ya da kuralsız oynanabilen, her yaş grubunda insanın isteyerek ve hoşlanarak katıldığı, zihinsel, sosyal, psikolojik ve fiziksel gelişimine katkı sağlayan faaliyetlerdir. B. Belirli kurallar çerçevesinde bir başka kişiyi ya da grubu yenmek maksadıyla belirli periyotlar ile yapılan, yarışma ya da müsabakayı kapsayan organizasyonlardır. C. Kayıtlı veya organize katılım yoluyla, katılımcılara ve bazı durumlarda seyircilere eğlence sağlarken fiziksel yetenek ve becerileri kullanmayı, sürdürmeyi veya geliştirmeyi amaçlayan genellikle rekabetçi fiziksel aktivitedir. D. Kas ve eklemleri kullanarak bedene ve bazı organlara bilinçli olarak verilen şekildir. E. Fiziksel uygunluğa ulaşmak için bir plan dahilinde yapılandırılmış olan ve tekrarlı çalışmalar gerektiren fiziksel aktivitelerdir. Cevap A. Belirli bir amacı olan sağlık, eğlence, eğitim ve benzerleri, kurallı ya da kuralsız oynanabilen, her yaş grubunda insanın isteyerek ve hoşlanarak katıldığı, zihinsel, sosyal, psikolojik ve fiziksel gelişimine katkı sağlayan faaliyetlerdir. Verilen seçenekler arasında oyun kavramını en kapsamlı şekilde tanımlayan ifade A şıkkıdır. Bu tanım, oyunun amaçlarını, kurallarını, katılımcı profilini ve gelişimsel katkılarını içermektedir. 17. Aşağıdaki spor branşlarından hangisi vuruş veya alan vuruşu oyunlarına örnek olarak verilebilir? A. Squash, B. Tenis, C. Okçuluk, D. Softball, E. Bocce. Cevap D. Softball. Vuruş veya alan vuruşu oyunları kategorisi, bir topa vurup ardından kaleler veya alanlar arasında koşarak sayı kazanmaya dayalı oyunları içerir. Softball, bu oyun kategorisine en iyi örnektir. 18. Aşağıdakilerden hangisi görme bozukluğunun gelişim üzerindeki etkilerinden biri değildir? A. Genel popülasyondaki çocuklara kıyasla, çocukları teşvik eden faaliyetlere katılım sağlamak için yeterli dürtüye ve fırsata sahip değildirler. B. Görsel girdilerin ve uyaranların azlığı sebebiyle çocukların gelişim aşamalarına ulaşması gecikmektedir. C. Bir faaliyette ustalaşmak için daha fazla zamana, ek desteğe ve daha fazla tekrar yapmaya ihtiyaçları vardır.
D. Ebeveynler ve öğretmenler, özel ihtiyaçları olan tüm öğrencilerin beden eğitimi ve okul ortamında başarılı olmalarını sağlamak için makul düzenlemeleri uygulamak için yaratıcı yollar bulmaya teşvik edilir. E. Genel popülasyondaki çocuklar gibi başkalarının hareketlerini gözlemleyemez ve taklit edemezler. Cevap D. Ebeveynler ve öğretmenler, özel ihtiyaçları olan tüm öğrencilerin beden eğitimi ve okul ortamında başarılı olmalarını sağlamak için makul düzenlemeleri uygulamak için yaratıcı yollar bulmaya teşvik edilir. Görme bozukluğu, başkalarını gözlemleyerek öğrenememe, gelişim aşamalarına daha geç ulaşma gibi etkilere neden olabilir. Seçenekte ise bozukluğun bir etkisi değil, ebeveyn ve öğretmenlerin bu etkileri azaltmak için alması gereken bir önlem ve olumlu bir yaklaşımdır. 19. Öğrencilerin oyun yoluyla öğrenmeleri için öğrenmeleri üzerinde düşünmeleri gerekir. Bu, bir öğrenme deneyiminden önce, sırasında veya sonrasında olabilir. Yukarıdaki ifade oyun pedagojisinin hangi temel ilkesini açıklamaktadır? A. Öğrenenlerin kendi öğrenmelerini yönetmesi. B. Güveni teşvik etme ve müzakereyi hoş karşılama. C. Yetişkinler için oyun oynayarak öğrenme kültürü geliştirmek. D. Seçim, merak ve haz deneyimleme. E. Öğrencilerin oyun yoluyla deneyimlerini yansıtması. Cevap E. Öğrencilerin oyun yoluyla deneyimlerini yansıtması. Metinde, öğrencilerin öğrenme deneyimleri üzerine düşünmelerinin gerekliliği vurgulanmaktadır. Bu süreç, öğrencilerin oyun yoluyla deneyimlerini yansıtması olarak adlandırılan temel oyun pedagojisi ilkesidir. 20. Bir organın veya o organın bir fonksiyonunun sakatlayıcı bir sonucu olan bir anomalisidir. Yukarıda verilen boşluğa aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? A. Hastalık. B. Sağlık. C. Engelli. D. Sakatlık. E. Eksiklik. Cevap E. Eksiklik.